Merhaba, ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık tutkusu. Şahsımın ilgi odağı piyasaların yanı sıra halk oyunları aynı zamanda. Ayrı gibi görünen fakat birbirine bu kadar benzeyen bir puzzle'ın parçaları gibiler. Birbirlerini tamamlarlar, birbirlerine benzerler. Mesela Sivas ağırlama halayı. Birebir dolar kurunun aynası. Öyle temel teknik analiz kasmaya gerek yok. Seyret ve anla ne yapacağını. Yalnız aradaki o ince geçişlere dikkat etmek gerekiyor. Önce ısınma, yani dolar toplama. Sonra ileri, dolar yukarı. Baktın koptu gidiyor, Merkez Bankası müdahalesi gelir mi? Geliyorsa aynen geri. Sonra bir süre sabit. İşte buna ekonomide dolar halay ilişkisi deniliyor. Zira biz halayı bozduk, halay başını kovduk. Yerine kendi adamımızı koyduk. Yetmedi, sermaye kontrollerine gittik. Çamaşır askısında görünmemesi için en arkaya asılan donlar gibi bizim ekonomik sorunlar. Ön plana çıkarılan darbeler, dış mihraklar, arka planda görünmesi istenmeyenler. Yani bir anda geldik mi lorke lorke lorkeye? Buyurun size Türkiye'nin ekonomide kurmaya çalıştığı anlamsız denge. Delale denge. Türkiye'nin ekonomi dizisinin ilk bölümlerini kaçırmışsanız size kısa bir özet geçeyim. Türkiye ekonomiyi yönetmeyi bırakıp sadece para politikalarıyla iş çevirmeye çalışır. Ve halkın baktığı, güvendiği tek bir ekonomik gösterge vardır. O da dolar kuru. Dolar kurunu kontrol altına almak halkı hipnotize edip gücü elinde tutmak anlamındadır. Halkın cebinde para olmasa bile ekonomiyi iyi göstermenin yegane anahtarıdır. Böylece dolar düşükken başarı senindir ve algılarla bu yönde oynanır. Dolar yükseliyorsa suçlu aranır. Ama gün gelir yumurta kapıya dayanır. Ekonomik olarak iyi değilseniz ve borçlanmanın limitine gelmişseniz ibadullah değil ya, dolar bir yerde biter. Doları yedi lira psikolojik sınırının üzerine çıkarmamak için olağanüstü çaba gösteren ve bunu bir namus ve beka meselesi yapan iktidar, Merkez Bankası rezervlerini son kuruşuna kadar harcar. Rezervler eksiye düşünce bu sefer yasaklar ve sopa politikası izlemeye başlar. Yani krizi ötelemek için yaptıkları her bir hamle diğer başka bir krize yol açar. Peki nasıl idare edecekler de gösterdikleri bu rüyaya, bu hayale alıcı bulacaklar? Ülke artık müptela gibi. Bir yerlerden dolar bulmak gerekiyor. İşte yeni sezonun ilk bölümü de burada başlıyor. Öncelikle elinizde dolar kalmadığına göre yurt dışından ithalatı bıçak gibi kesmeniz gerekiyor. İthal edilen ne var ne yoksa adına sermaye kontrolü demeden vergi getireceksiniz. O zaman buna yerli üretimi desteklemek için falan deyiniz. Sahi yerli üretimi desteklemek için getirilmişse bu ek vergiler, bundan önce yerli üretime neden destek olunmamış? O yüzden bunun bir kalem geçiniz. Dile kolay dört binden fazla mala ek vergi yetmedi. Önceki gün sekiz yüz kalem mala daha ek vergi geldi. Resmi gazetede dolu dolu tam kırk iki sayfa olarak yayınlamışlar bu ürünleri. Peki enflasyon yüzde on birde yüzde on ikide demediniz mi? O zaman yüzde otuz otuz beş ek vergi neyin nesi? He, verilen her açıkta ek vergi getireceksen ülkeyi kahvedeki Hüsnü Dayı da gayet iyi yönetebilir. Sahi ülkeyi yönetenlerin Hüsnü Dayı'dan farkı nedir? Bu ek vergi getiren ürünlerin bayağı bir kısmının Türkiye'de imalatı yok. Yerli sanayide çoğunlukla üretilen mamullerde kullanılan yarı mamullere geldi bu ürünler. Onları ithal etmeden üretemezler. Mesela kullanılan yardımcı kimyasallara geldi. Türkiye'de muadili yok ki. Yerli üretim olmayan ithal ürünlere ek vergi getirerek nasıl yerli üretimi desteklemiş oluyorsun? Neden anlatamıyorsun? Yok işte olmayan bir şeyi nasıl destekleyip güçlendirebilirsin ki? yüzde otuz otuz beş ek gümrük vergisi koyulan ürünler arasında iş makinaları, tarım makinaları, vinçler, bazı demir çelik ürünleri de var. Ve Türkiye bütün dünya küçülürken büyüme hesapları yapıyor. Bakın hiç şüphem yok büyüyeceğine. Büyüme verilerini kim açıklıyor? O yüzden Muratoğlu şüphe duymuyor. Oysa sağlıklı olarak büyümek için fabrika falan kurmak gerekiyor. Kur düşükken fabrika kurmanın maliyeti iki lirayken şimdi kur fırladı beş lira oldu. Makineler eskiden ucuzdu, şimdi pahalandı. Üzerine bir de ek vergi konuldu. E yerli sanayimiz bu makinelerin çoğunu zaten üretemiyor. Ham madde desen ithal olarak alıyorsun, hem kura hem vergiye çarpılıyorsun. E bu saatten sonra bu maliyetlerle kimse üretim için yatırım yapmaz. Peki durum böyleyse Türkiye'nin büyüyeceğini nasıl hesaplıyorsun? İşin aslı ek vergilerin altında yatan politika yurt dışına her ne pahasına olursa olsun döviz gidişini engellemek. Döviz kalmadı ki kime neyi verecek? Ya kusura bakmayın bende de bitti veremiyorum dese orada oyun bitecek. Nitekim bunu ilk ağızdan bizzat Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'tan duyduk. En azından duymuş gibi olduk. Kendisi birileri bir zaman ülkemizi ithalat cenneti yapmaya çalıştı. Nitekim Türkiye artık bu nedenle döviz harcamayacak mealinde konuştu. Bakanı dinleyen de Türkiye'deki doların kıt olmasından dolayı değil, dünyadaki tüm dolarları toplayarak dünyayı ele geçirme planımız var. Bütün bunları o yüzden yapıyoruz sanacak. Hatta öyle bir anlatıyor ki sorsam bu sefer de Enkaz devraldık diyecek. Enkazı kimden devraldı? Ya geçenlerde yine kendi bakan arkadaşlarından birine yuh artık bu da ithal edilir mi denildiğinde paramız var ki ithalat yapıyoruz dememiş miydi? <laughs> Yine de ülkede döviz kalmadığı çok belli. Nitekim Erdoğan da aynı durumu daha sert bir tonda farklı bir açıdan dile getirdi. Bakın burası çok ilginçti. Kelimesi kelimesine yurt dışına döviz kaçıranlara karşı asla merhametli olmayacağız dedi. Niye kaçırsın ki? Yurt dışına döviz yollamak zaten serbest değil mi? Buradan da ne anlıyoruz? Değilmiş demek ki. Hadi bakalım bu lafa da sermaye kontrolü uygulanmıyor Türkiye'de diyebilirler mi? Bakın derlerse ben de merhametli olmam. Ekonomiden hiç anlamadığını, artık daha fazla zorlamaması, yavaş yavaş emekli olması gerektiğini salık veririm. Diğer kısıtlamalara hiç girmiyorum. Zira dolar ararken anlaşması çok önceden yapılmış fakat yeni açıklanmış Katar Merkez Bankası ile beş milyar dolarlık swap, yani değiş tokuş limitinin on beş milyar dolara çıkartılma hadisesi var. Bir süredir Türk varlıklarını ilgilendiren konuların en başında bizim Merkez Bankası'nın yapabileceği muhtemel swap anlaşmaları geliyordu. Resmi olarak kaynak aramaya on Nisan günü Amerika Birleşik Devletleri ile başladık. Sonrasında G yedi ülkelerinin kapılarını çaldık. Yetmedi, tarama alanını G yirmi ülkelerine kadar çıkardık. Baktık telefonumuza dönen yok, tüm dünyayı aradık. Neredeyse bir buçuk ay oldu ama bir gelişme olmadı. Neden? Türkiye uzun zamandır dış kaynağa ulaşamadığı gibi içeride olan parayı da kaçırdı. Peki niye? Ülkeye kimse güvenmiyor. Girişi serbest, çıkışı sorunlu bir ülkede kim para tutmak ister ki? Merhamet dilenseler merhametli olunmayacağı en üst düzeyden dile getirildi. İşin açıkçası yabancıların paralarını çekip dönmeleri Türk yetkililerinin pek de umrunda değil. Çünkü Türkiye dünyada işler düzeldiğinde ve kapıları açtığında yabancı yatırımcıların koşa koşa geleceklerine inanıyor. Aynı zamanda bu salgın işinin en kısa zamanda sona ereceğini, her şeyin aniden normale döneceğini, işi kısa vade idare edebilirlerse çözebileceklerini sanıyor. Yoksa Katar'dan swap için gelen paranın derde derman olmayacağını onlar bilmiyorlar mı? Yani iktidar her zamanki gibi algıya ve zamana oynuyor. Diğer devletler gibi etkilerinin en az iki yıl süreceğini, işsizliğin ve yoksulluğun giderek artacağını, ihracatın bir türlü yükselmeyeceğini, yani ekonominin kolay kolay normale dönmeyeceğini hesap edemiyorlar. Yaptığımız swap anlaşmasına gelince, swap neydi? Swap dediğimiz nane finansal piyasalarda yapılan takas operasyonuna verilen isim. Mesela İngiltere ile swap mı yapıyoruz? Kardeşim al sen şu seksen üç milyar lirayı, ver bana on milyar sterlin. E zamanında da anlaşalım, gelince ben sana faiziyle öderim. Bütün hikaye bundan ibaret. İşte biz bunu Katar'la yaptık. Ve işin algı tarafına oynayıp Katar riyaliyle değil Dolar bazında açıkladık. Ortada dolar falan yok oysa ki. Katar riyali alıp Türk lirası vereceğiz. Peki Katar lirasını ne yapacağız? Bizim Katar riyaliyle borcumuz vardı, haberimiz mi yok? Ya da Katar riyali dünyada rağbet gören bir para birimi mi? Hayır, bunlardan hiçbiri. Aldığımız parayı rezervlerimize koyacağız. Bakın Merkez Bankası rezervlerimiz arttı. Nasıl, yakıştı mı diyeceğiz. Bundan fazlası değil. Parayı neden kullanamayacağımızı da anlatayım. Parayı Türkiye'ye operasyon, hatta manipülasyon yaptığını iddia ettiğimiz Londra'ya götürüp dolara çevirmemiz gerekiyor. Ne kadar? Dolar karşılığı on beş milyar dolar. Katar ülkesinde şu anda piyasada dolaşan banknotlar ve madeni paralar, ki buna iktisatta M sıfır para arzı denir, toplasan yaklaşık yirmi beş milyar dolar. Sen gidip de on beş milyar doları satarsan Katar'ın dengeleri şaşar. Aynı şekilde o da senin paranı Londra'da satar. Ya sen sadece Türk lirası satmasınlar diye bütün piyasayı kapattın. Serbest piyasayı bitirip yurt dışına yasaklar getirdin. Sınırlar koydun, aramıza duvarlar ördün. Bakın işte manipülasyonlar yapıyor diye üç banka yasak koydun. Gerçi hafta sonu geçti, yasağı kaldırdın. Yine de o bankalardan B N P Paribas sana güvenmedi, Türk lirasıyla işlem yapmama kararı aldı. Duyumlara göre utanmadan bir de aracı yolladın. E tabi bu iş orada kalmadı. Türkiye Türk bankalarına yurt dışına Türk lirası yollamasını yasaklayınca işleri müşterilerin takas işlemlerini gerçekleştirmek olan iki kurum Euroclear ve Clearstream Türk lirası ödeme işlemlerini on sekiz Mayıs tarihinden geçerli olmak üzere durdurdular. Ya bizim bu para işlerini yönetenler öyle öngörüden uzaklar ki bu mekanizmanın çift taraflı işlediğini, Türkiye'deki bankalara dış kaynak sağlayan uluslararası kurumların bu platformları kullandığını bile düşünemediler. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu gitti bu iki yabancı kuruluşu muaf tuttuğunu açıkladı. Niye? Diğerlerinin başı kel mi? Koskoca Türkiye önce üç bankayla sonra iki takas kuruluşuyla başa çıkamadı mı? Bu çok büyük bir utanç ama kimse utanmadı. Madem yapamayacaksın niye kendini dünyaya rezil ediyorsun? Çok büyük rezillik. Sadece bu bile Türkiye ekonomisinin ne durumda olduğunu anlatmaya yeterli ama ben devam edeyim. Merkez Bankası çıktı. Para takası anlaşmasının temel hedefi yerel para birimleri üzerinden gerçekleştiren ticareti kolaylaştırmak falan gibi bir şeyler dedi. Benim külahım neredeydi onu anlatsaydı. Ya Türkiye ve Katar bu iki ülke arasındaki dış ticaret hacmi yıllık bir nokta altı milyar dolar. Sen on yıllık anlaşmanın parasını şimdi mi ödüyorsun? üç milyon nüfuslu Katar'la. He, Merkez Bankası demişken bugün bir de faiz düşürecek. Tabii kendi inisiyatifiyle değil, saraydan telefon gelecek. Ben şimdiden size kaç düşüreceğini söyleyeyim, hiç boşuna merak etmeyin. He pardon, siz seyrederken açıklanmış olacak. Şu anda saatlerimize bakıyoruz. Evet.
Gecenin saat dört çeyreği. Yani ben henüz bilmiyorum ama onları çok iyi tanıyorum. Düşüreceği oran elli baz puan, düşürmeye devam. Bu sefer de küçük bir sürpriz yapayım diyecek. Sürprize mahal vermeyecek. Tabii Muratoğlu bunu yemeyecek. Dediğim gibi gecenin saat dört çeyreği itibariyle yapılıyor bu tahmin. Ha, çok uzak düşersem burayı keserim. Ne keseceğim canım, siz de bilin. Sanki iki yüz elli baz puan düşürse bir şey fark edecek. Ha, ekonomi mi toparlanacak? Hiçbir anlamı olmayan gerçek dışı sanal bir olaya imza atacak. Yani üzerine konuşmaya bile değmez. Swap işine dönersek Japonya, İngiltere olmadı, Katar verelim. Ya peki Katar'ın Türk lirasına ihtiyacı var mı bu ticaret için? O zaman esas soru bu işlem karşılığında biz Katar'a ne veriyoruz olmalı? Ne vaat ediyoruz? Kapitülasyonları mı? Kanal İstanbul'un tamamını mı? Peki teminat olarak ne gösteriyoruz? Denetlenemeyen, yaptığı her işlem sır olan varlık fonundan Vakıfbank mı? Çaykur mu, BOTAŞ mı, Türk Hava Yolları mı? Belki de Türk Telekom. Bakın swap'ın Türkiye için anlamlı olanı ekonomisi gelişmiş bir ülkeyle yapsaydık gayet şık duracaktı. Vay İngiltere, Japonya Türkiye'ye güvendi diyeceklerdi. Türkiye bir anlamda en azından bir ülkeden güven oyu alacaktı. Benim Japonya'dan hala umudum var. Koskoca şehir hastanesinin adını boşu boşuna Sakura koymadılar. Eskiden Sakura Bank vardı. Sonra birleşti, bir şeyler oldu. Artık Türkiye'de bir hastane adında yaşıyor. Kalan vadeye göre ülkenin kısa vadeli dış borç stoğu Mart ayı itibarıyla bulmamız veya çevirmemiz gereken para yüz altmış sekiz nokta dokuz milyar dolar. Ve bizim bu Katar'dan aldığımız para ne bu borç için ülkeyi rahatlatır ne küresel olarak ekonomimizin imajını düzeltir. Burada üç soru öne çıkıyor. bir. Katar'dan swap yoluyla alınan para kullanılabilecek mi? iki. Babam bu kadar güzel kek yapmayı nerede öğrendi? üç. Bu video burada bitti mi? Benim kesin olarak cevap verebileceğim üçüncü soru. Evet, nihayet erdi. Mekanıma geri döndüm, tahtayı hazırladım. Tahtaya eklememi istediğiniz bir şey olursa Instagram'da Sözcü Muratoğlu adresime yazmayı unutmayın. Kalbim sizinle, güç her zaman bizimle olmaya devam ediyor. Evreni biz Sith Lordları yönetecek. Abone olup hatta katıla basıp siz de yerinizi alın. Hadi bakalım, buyurun buradan yakın.